İyi günler sevgili izleyiciler. Geldik hafta sonuna. Çok yoğun bir hafta yaşadık. Önümüzdeki hafta ve hatta yılbaşına kadar da çok daha yoğun günler yaşayacağımız ortada. Onları öncelikle söyleyeyim. Şimdi ekonomide bir inatla sürdürülen bir şey var. Faizleri düşüreceğim. Faiz düşecek çünkü faiz haram. Nas böyle diyor bize. Nas dediği değiştirilemez kurallar, onlara uymak anlamına geliyor. Efendim bu böyleyken ben bu faizi bu kadar yüksek tutmam. Çünkü bunun sonucu enflasyon oluyordu. Şimdi yani ekonomi uzmanları, ekonomiyle ilgili olan herkes bu laflara şaşkın. Yani ekonomi, faiz sebep, enflasyon sonuç. Ya böyle bir şey yok. Ha, bu düz mantıkla belki tabii ki yani faizler yüksek olursa o oranda faizden gelir elde edenler de tabii hayat pahalılığını yukarı çekecek falan gibi. Ama hani bilimsel değil ve bunun böyle de tanımlanması da mümkün değil. En önemlisi de o zaten. Şimdi bütün bunlar içinde bir ikinci tartışmamız daha var. O da işte Cemil Çiçek'in fitilini ateşlediği, ki şimdiden anlaşılıyor. Yani ya saraydan kaynaklı ya da hani kendisi de bir ara dönem olursa orada ben de rol alırım umuduyla ya da arzusuyla mı söyledi bilemeyeceğiz. Hani %50+1 işte bu sorun yaratıyor. Önce tabii izleyenler Cemil Çiçek'i, yani bu başkanlık adı altında bu ucube sistemin kötü olduğunu söylüyor zannettiler. Yani 50+1 kötü sonuçlar veriyor. Yani bu tip başkanlık, bu cumhurbaşkanlığı sistemi kötüdür zannettiler ve özellikle muhalefettekiler çok yapıştı. Ancak daha başından belliydi. Yani pek çok kişi yanıldı ama başından belliydi. Onun esas söylediği şu, yani %50 ile seçilme seçtirmiyor işte, Tayyip Erdoğan'ı seçemiyoruz'a getirdi aslında. Ve Tayyip Erdoğan da buna katıldığını söyledi. Şimdi buradan bir hemen anında bir takım tartışmalar oldu. Efendim bu referanduma gidecek gibi. Yani bir gün içinde bütün bu yorumlar yapıldı. Fakat Devlet Bahçeli dedi ki hayır dedi, bu bizim namusumuzdur. Yani meşruiyet tartışması çıkar, 50+1 olacak. Şimdi anayasa değişiklikleri falan hazırlıyorlar. Ve dün itibariyle ortaya çıkan taslak tam çıkmadı da bir 100 maddede anlaşıldı. Ve burada işte Cumhurbaşkanlığı sistemi aynen korundu diyorlar. Yani 50+1 olacak. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Palavradan ibaret. Bir, o anayasa olmaz. Yani sıfır anayasaya yazma kalkarlarsa olmaz. İki nedenle olmaz. Yani bir, böyle tek parti oturacak da benim çoğunluğum var, yanıma da bir yancı buldum. Onunla beraber anayasa değiştiriyorum. Bu olmaz. Yani bu dünyadaki devletlerin devlet olma vasıflarına aykırı. Yani ben anayasayı değiştiriyorum. Gücüm kuvvetim de yerinde yaparım. Bir kere bunu yapamazsınız. Anayasalar Toplumların ortak uzlaşma zeminleridir. Ve bunlar öyle hani ben iktidardayım diye yapılamaz. Bunlar için kurucu meclis oluşturulur, yoğun tartışmalar olur falan, bu bir. İki, bugün anayasayı değiştiriyorum, yeniden yazıyorum demek bile aslında suç. Çünkü anayasanın ilk üç maddesini koruyan bir dördüncü madde var. Diyor ki bu maddeler asla değiştirilemez. Ha, şimdi yani buradan aslında bir anayasa suçu işleniyor ama yani mühür bende, sopa bende, güç bende. Yani ben hepinizi döverim. O zaman kimse bana bir şey diyemez havasındalar. Mantıken evet, yani maalesef durum öyle oluyor. Şimdi ama bakın söyleyeyim. Böyle bir değişiklik olmayacak. Anayasa yazılmayacak yani. Çabalayacaklar filan. Çünkü buna muhalefet de biraz teşne oluyor. İşte biz de hazırlıyoruz diye konuşuyorlar. Ben muhalefete de soruyorum. Sonunda anlaşıldı ki yani muhalefetin derdi hani anayasayı sıfırdan yazmak değil, özellikle o ilk üç maddeyi falan. Onların hepsi bir kenara bırakıldı. Fakat bu ucube sistemin gitmesi zaten mümkün olmayacak. Bakın hep söylediğim bir şeyi bir kere daha söyleyip ana şeye geçmek istiyorum. Yani burada söylemek istediklerimi. Ya Tayyip Erdoğan'ın artık Cumhurbaşkanı adayı olacağı bir seçim yapmayacağız biz. Yani o seçim ya bir baskın olur. Hani öyle Haziran maziran bile değil yani. Hemen bir seçime gidilir. İşte o hallerle bu hallerle de belki desteklenir o iktidar lehine. Ama onun dışında artık herkes görüyor. Yani Tayyip Erdoğan'ın normal koşullarda %50 oyu alıp da tek başına böyle Cumhurbaşkanı seçilme ihtimali falan artık kalmadı. Ha şimdi bakın ne olacak ama. Tayyip Erdoğan yok ama bir başkasının da olma ihtimali yok. Çünkü her durumda artık bu sistem çok kötü. Neden biliyor musunuz? Bakın partilerin oyları ortada. Şimdi seçim yaptık, ilk turu yaptık. Şimdi sakıncayı söylemek istiyorum. İlk turu yaptık. Partiler birbirlerine çok yakın oylar aldı. Yani AKP 25-26 aldı, CHP 25-26 aldı, İYİ Parti 20'ye yakın aldı. İşte diğer partiler ittifakla beraber işte bu 30'lar oldu. İşte bir HDP her zamanki gibi 11, 12, 13 neyse oyunu aldı. Bu durumda herkes de aday çıkardı. Bakın öyle düşünün şimdi. Herkes de aday çıkardı. Ya da Tayyip Erdoğan çıkardı, işte bu ittifak çıkardı, HDP çıkardı falan. Şimdi ikinci tura geldik. İkinci turda Tayyip Erdoğan deki seçildi. Parlamentodaki karşılığı %20-25 arası. Çoğunluğu elde edemedi. Tersi oldu. Şey kazandı. Muhalefet kazandı. Onlar da 5-6 parça. Yani sonuçta o hani özlenen efendim koalisyonlar bitti, artık hükümet krizi çıkmayacak falan dediğiniz sistem asla gerçekleşemeyecek ki. Yani bu gün gerçekleşmiş gibi gözükmesinin tek sebebi var. Bir, Tayyip Erdoğan 2010'dan bu yana zaten ülkeyi tek başına imparator gibi, padişah gibi, kral gibi, tiran gibi ne derseniz de zaten öyle yönetiyordu. Yani kafalar alışmıştı ama bunu esas destekleyen neydi? Her durumda AKP mecliste salt çoğunluğu elde etti.
Şimdi biz bu sorunu yaşamadığımız için herkese kolay geliyor. İşte mesela CHP falan aday göstersin ya da işte muhalefet, o da seçildi. Peki ne olacak? Seçildi, gitti. Parlamentonun yapısı ortada, Cumhurbaşkanı orada. 200 milletvekili hariç 400 milletvekili bulman lazım adama soru sorabilmen için, yargılayabilmen için. Adama diyorum, lafın gelişi, kadın da olabilir tabii. Yani seçilmiş kişiye bir şekilde yaptıkları hatalar yüzünden bir soruşturma açmak isteyecek olsan, dava etmek isteyecek olsan, hesap sormak isteyecek olsan 400 milletvekili bulacaksın. Şimdi bu dağılım içinde 400'ü bulmanız çok zor. Yani mevcut seçilecek olan kişi hiç ayrım yapmadan 200 tane milletvekilini arkasına aldığı an önümüzdeki 5 yıl için kral. Her şeyi yapabiliyor ve senin canına okur. Şimdi bunu aslında herkes farkında. Fakat bunu Tayyip Erdoğan üzerinden tartışmak istemiyor kimse. Çünkü esas olan şey Tayyip Erdoğan'ın artık yeter yani, yetti gayrı, git artık var yani. Artık yeter Tayyip Erdoğan durumu var. O yüzden insanlar konuşmuyor. Şimdi mesela bu 40, 50+1 olmasında şu olsun. Şimdi bakın, Bahçeli işi bozdu hesapta falan diyelim. Ama mesela ben taraftarım. En çok oy alan alsın. Hadi var mısınız? Ya da %40 değil. Ama şartlar var. Şimdi bakın, bugünkü şeye biz niye karşı çıktık hep referandumda? Ben referandumda Tayyip Erdoğan başkan olmasın diye karşı çıkmadım. Binlerce kez anlattık. Yani Tayyip Erdoğan ya da bir başkası, ben dahil dedim. Böyle bir yetki dünyanın hiçbir ülkesinde yok kardeşim. Sen bir adama bu yetkileri verirsen ondan sonra kontrol edemezsin, ağlarsın devamlı. Şu anda AKP'lilerin de çok büyük bir bölümü, özellikle devlet bürokrasisi kan ağlıyor. Neden? Çünkü yapılan rezaletleri görüyorlar, soygunu görüyorlar. Efendim adılan yanlış adımları görüyorlar, ekonomideki batağı görüyorlar, dış politikadaki batağı görüyorlar. Dünyada hiç itibarımızın kalmadığını, herkesin itip kalktığı bir ülke olduğumuzu görüyorlar. Ama ağızlarını açamıyorlar. Tam tersine Tayyip Erdoğan'a da gaza getirecek şey. Efendim şöyle dünya lideriyiz, burada birinciyiz, öyle vurduk, Libya'da vuruyoruz, Irak'ta vuruyoruz, Suriye'de vuruyoruz, Karabağ bizden sorulur. Efendim Akdeniz'de hakimiz, adalarda hakimiz, Yunanistan'a bir çaktık mı var. Böyle anlatıyorlar. Halbuki hiçbiri gerçek değil bunların. Ne Suriye'de gücümüz var, ne Irak'ta var. Irak'ta dağ taş bombalıyorlar. Suriye'de artık küçüldü, küçüldü, küçüldü. Ne oldu operasyon? Hani böyle böyle olursa gelirim, yaparım. Hepsi bitti bak. Hani intikam alınacaktı. Ağızlarını açamadılar. Bakın bir İsrailli karı kocayı bile tutmaktan acizler.
Neden? Çünkü dikiş tutmuyor artık. Şimdi bunun Genelkurmay Başkanı farkında değil mi? MİT farkında değil mi? Milli Savunma farkında değil mi? Devletin bütün bürokrasi farkında değil mi? Hepsi görüyor. Ama ağızlarını bile açamıyor. Ha şimdi neden bu? İşte o ucube Cumhurbaşkanlığı sistemi yüzünden. Sonuç olarak herhangi birinin çıkıp da Sayın Cumhurbaşkanı bu böyle olmuyor demesiyle iş bitmiyor. Bir araya da gelemiyorlar. Çünkü bir araya gelmek üzere bir toplantı yapsalar anında darbeci diye tepelerine binilecek. O zaman herkes sessiz, sakin bir şekilde kendini beklemede tutarak durumu geçirmeye çalışıyor. Şimdi ben de diyorum ki 40'a düşürelim kardeşim. Hatta diyelim ki belediye başkanı gibi en çok oy alan kazansın. Şimdi bakın Amerika'da %50 şartı var mı? Yok. Nereye baktığınız zaman bu milletvekilleri, başkanlar öyle %50'yi geçerek falan. Çünkü bir üçüncü aday çıktığı zaman işte biri 48, öbürü 48 alıyor, öbürü de 2 alıyor, 3 alıyor falan. Her neyse. Sonuç bakın şunu anlatmaya çalışıyorum. Esas derdim şu. 40'a düşürelim. Hatta belediye başkanı gibi kim kazanırsa, birinci çıkarsa o seçilsin. Ama şartlar şu. Bir, madem öyle bu başkanlık sistemini en azından Amerika'daki gibi yapalım. Yani her şey denetlensin kardeşim. Şimdi bakın Tayyip Erdoğan öyle bir yetki aldı ki canı kimi istiyorsa elçi yapar. Canı kimi istiyorsa bakan yapar. Canı kimi istiyorsa ordunun başına atar. Canı kimi istiyorsa getirir bilmem nenin başına koyar. Gece kafası bozuldu, uluslararası anlaşmayı iptal eder. Gece canı sıkıldı, Merkez Bankası Başkanı'nı görevden alır. Gece canı sıkıldı, onu oraya, onu oraya atar. Canı sıkıldı, 5 uçak alır. Canı sıkıldı, 100 tane Mercedes alır. Hiç kimse ağzını açıp da arkadaş bu ne demez. Ve gönderir bütçeye talimatı, benim örtülü ödeneğe 4 milyar dolar daha koyun der. Ne yapacaksınız efendim diyemezler. Bakın o hani Amerika diyorlar efendim, Amerika'da da başkanlık var. Tamam var. Ama biliyor musunuz mesela Amerika'da bakanlar mutlaka ve mutlaka senato onayından geçiyor. Ya bizde bakan bile bilmiyor bakan olacağını. Bırak meclisin onayı falan. Bakan kendi bilmiyor. Partililere bile sormuyor. Bırak parlamentoyu. Partililerine bile ya ben işte bu Naci Ağbal'ı getiriyorum ya da işte bu Lütfi Elvan'ı atıyorum bu gece. İbrahim Kalın'a sorar, Fahrettin Altun'a sorar, Mehmet Uçum'a sorar, Yiğit Bulut'a sorar. Onları da biz bilmeyiz ne iş yaptıklarını. Onlar sarayda nevi şahsına münhasır isimler. Nedir anlamıyoruz mesela. Beyaz Saray'a İbrahim Kalın gider. Var mı bunun hesabı? Yok. Adamın bir kimliği var mı? Yok. Devlet adamlığı var mı? Yok. Sorumluluğu var mı? Yok. Tayyip Erdoğan'a sorumlu. Ki zaten Tayyip Erdoğan da biliyorsunuz 21 yaşında bir kızı alıp götürüyor, oturtuyor, konuşuyor ve o kız devletin en önemli sırrına, yani başkanla Tayyip Erdoğan'ın birebir görüşmesinin tek tanığı olabiliyor. Ha, şimdi o zaman bir, Amerika'daki gibi yapalım. Kabul. Ama mesela bütün bakanlardan parlamento onayı olsun, tartışılsın. Ha diyeceksiniz ki canım sayısal üstünlük. Mesele o değil ki. Her gelen adamı kamuoyunun önünde tartışma var. Mesela Amerika'da Şeyler, büyükelçiler meclis onayı, senato onayı olmadan atanamaz ki. Mesela şimdi Türkiye'ye şey yapıyor, gidiyor sorgu sualden geçiyor. Nasıl biliyor musunuz hem de? Yani ıcığına cıcığına soruyorlar. Oraya gittiğin zaman şunu ne yapacaksın, bununla ilişkin nasıl olacak, bununla geçmişine bakıyorlar. Geçmişinde bu ülkeyle ilgili ticari bir şey falan yapmaya kalkmış mı? Yakınları, onları, bunları, bir takım daha sonra rahatsız edici bir şeyler olmuş mu? Bunlara bakıyorlar. Öyle devlet bürokrasisine adam atacak. Hadi bakayım sıkıysa yüksek yargıyı tek başına belirlesin. Doğru, seçimi başkan yapıyor yüksek yargıdaki belirli üyelerin ama her biri gene onay alıyor. Öyle kafam sıkı kızdı, bu gece bir kararname yayınlıyorum. Hadi bakayım Amerikan başkanı yayınlasın ya da başka medeni bir ülkenin. Şimdi bunları sağlamadan 40'a düşürelim. Neden? Vallahi ben 40'ı buluyorum ama 50'yi bulamıyorum. Ha işte o zaman zaten olmaz. Ama bakın söylüyorum. Zaten herkes aklı başında bu ülkeyi seven, vatansever, demokrasiye, hukuka, insan haklarına inanan herkesin bu ucube sistemden derhal kurtulması için işbirliği, gönül birliği yapması lazım. Derhal kurtulmamız lazım. Tekrar demokrasiye dönmemiz lazım. Hukuk sisteminin geri gelmesi lazım. İnsan hak ve özgürlüklerinin yeniden sağlanması lazım. Ve parlamenter sistemde seçimleri yaparız. Herkes aldığı oy oranında parlamentoya girer ve doğru düzgün, eğer bir tek başına bir iktidar olamıyorsa bir parti, o zaman doğru düzgün kurallarına uygun bir koalisyon kurulabilir. Şimdiki gibi kirli koalisyonlar kurulmaz. Onun için önerim, muhalefete de özellikle zaten hiçbir şekilde bıkmadan, usanmadan, o anayasa değişiklikleri hani biz de varız, biz de yazarız değil. Yapılması gerekenleri koyup hatta gündeme getirin, tartışılsın. Parlamento gündemi, anayasa değişikliği kardeşim. Parlamenter sistemi değiştirelim şeklinde. Evet, bugün sadece bu konuyu sizlerle paylaşmak istedim. Tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyilikler, esenlikler ve iyi hafta sonları diliyorum. Hoşça kalın.